Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi Mustafa ile Ecrin'in eline bir şey vereceğim. Onları tahmin edecekler arkadaşlar ne olduğunu. Al Mustafa, bu senin.
Tabak.
Uzat Ecrin elini. Bu da senin, önüne koydum.
Eldiven.
İkisi de bildi. Koyun yere. Koy koy koy. Al Mustafa.
Ne? Pense.
Al Ecrin.
Pense. Pense al. Koydum.
Ne? Taksi.
Hangi renk bu taksi?
Sarı.
Biliyorsunuz oyuncakları zaten.
Evet.
Şöyle şeyli olan, robot olmayandan.
Tamam.
Arkadaşlar uyuyorum ben.
Al.
Nerede?
Evet o.
Bu top.
Benimki.
Bu top. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar şöyle döndüğünden anladım. Bu eğitici araba. Küçükler için kullanılıyor.
Evet.
Bebekler için.
Evet. Al Mustafa.
Bu testere.
Al Ecrin.
Verdiğin şeyi bir daha verebiliyor musun?
Hayır.
Taksi robotlu.
Evet Mustafa, sen bildin.
Robotlu taksi.
Al Mustafa.
Ben de.
Al Ecrin.
Kamyon arabası.
Uzat elini. Havaya kaldır elini.
Araba.
Yetişemiyorum sana.
Araba. Araba.
Bu ne ya?
Kamyon. Kamyon.
Bu araba.
Kamyon.
Evet, ikiniz de bildiniz.
Şurası sarı, arkası siyah. Değil mi?
Evet şimdi.
Şurası beyaz.
Evet al Mustafa, bu senin. Bu da senin Ecrin.
Araba. Araba. Islah araba.
Ay bu ne? Çorap herhalde, çorap.
Kokla birazcık, kokla. Kokla.
Çorap bir ya.
Evet bildin, çorap.
Kimin çorabını verdim? Kendi çorabını mı? Kokan. <laughs> İnşallah oraya alabilmişsin.
Yeni çorap herhalde, şeyi vardı ya. Bilmiyorum.
Tamam bırak. O ne Mustafa elindeki?
Araba.
Tamam bırak.
Neyle arabayı tahmin edemem. Top.
Bu şöyle açılan vardı ya, pense miydi?
Top.
Neydi şöyle?
Top. Robot.
Bu sarı bir şey. Değil mi?
Evet. Evet.
Bu robot. Aman top.
Kolye şöyle açıyordu işte ya.
Top top.
Tamam kabul ediyoruz.
Neydi adını getiremedim.
Yıktın yıktın. Koy oraya.
Bu neymiş?
Son birer tane kaldı.
Birini bana ver. Birini bana ver.
Hadi.
Birer tane kaldı zaten.
Hadi.
<laughs>
Birbirinizi tahmin etmeyeceksiniz. Ecrin bilin onu.
Araba. Araba.
Şurası sarı, şurası siyah bir araba.
Araba.
Tamam.
Araba değil.
Ecrin şimdi sen açma gözlerini. Sana bir şey daha vereceğim. Tamam mı? Kocaman aç kucağını.
Aç kocaman. Bu kim Ecrin?
Mustafa.
<laughs> Evet, doğru bildin. İkiniz de çok başarılı bir şekilde
Açayım.
Bay bay
tamamladınız bunu.
Bay bay
arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bir like bekliyoruz.